Hey guys, selam. Şimdi espressomu alıp geldim. Görünüyor mu? Bugün anlatmak istediğim bir konu var. Bunu birkaç yıldır hesap ediyordum, düşünüyordum. Ama ben bunu 13 yaşımdan beri uyguluyorum. Bu arada yürüyüşümden geldim. Çok aşırı yürümedim. Akşam bisiklete gideceğim, cycle'a gideceğim. O yüzden ben hafif yürüdüm. Birazcık da kahve içmek, videomu çekmek istedim. Çünkü ben bugün bu videoyu bitirmek istiyorum artık. Videomuz şu. 3.33 tekniği. 13 yaşımdan beri uyguluyorum. Böyle hayatımın en deep dönemlerinde böyle ağlaya ağlaya Tanrı'ya yalvardığım zamanlarda bana yardım etti. Hem dua ediyordum hem bu tekniği uyguluyordum. Bu teknik çok güçlü ve aynı zamanda kimden öğrendiğimi söyleyeyim? Tuncay Yeşilpınar'dan. Çok etkili. Biz tek, tek madde varlık değiliz. Biz sadece burada değiliz. Biz ruh, beden beraber yaşayan bir varlığız. Maddi ve manevi varlıklarız. O yüzden sen o alanı beslemeden bu alanda o kadar büyüyemezsin. İkisini beraber besleyeceksin. Ve zorlandığın ya da bir şey istiyorsun, bir hedefin var, bunu uygulayacaksın. Çünkü ben bunu uyguladım 13 yaşımdan beri olduğuna göre demek ki insanların hayatında da oluyor. Ve tek ruhani varlık ben değilim, değil mi? Herkeste bir ruh var. Okey. Bunu dediğim gibi Tuncay Yeşilpınar'dan öğrendim. Ki anahtarı, bu işin anahtar noktası yazmak. Fakat aynı zamanda onun tam anahtarı böyle kalpçiği vardır ya, hissetmek. Bunu yazarken hissetmeye de odaklanacaksın. Yani o sana nasıl hissettiriyor? Çok zor olacak. Joe Dispenza diye bir adam var, nörolog, felçli, sonrasında yürüyor. Ama o yürüme sürecinde bunu imajine ediyor ve bunun imajinesi diyor o kadar zordu ki bunu düşünmek. Çünkü o bilinmeyen bir duyguya girebilmek çok zor. Ama bunu yapabilirsen zaten başarıyorsun istikrarlı bir şekilde. 3.33'te de şöyle, birinci gün anlatıyorum şimdi. Birinci günde isim soyisim ben Zeynep Işıl. Ne hedef koyacaksın? Yaşıyorum. Hani bunu şu anki an gibi, şu anda gerçekten öyle olmuş gibi bunu anlık yazıyorsun. Bilmem ne yapıyorum, bilmem neyle görüşüyorum ya da işte bu işe giriyor, işte gidiyorum falan, ne istiyorsan ya da atıyorum milyonersin. Onunla alakalı bir olumlama yapacaksın. Ki ben de bunun üzerine çalışıyorum yani. Birinci gün bu. İkinci güne geçiyoruz. Ben bunu hayat olarak yapmıştım ve böyle tık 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 oldu. Şimdi bambaşka bir hayata evrilmek için bunu uyguluyorum. Çok kısa bir süreçte onu gerçekleştireceğim. İkinci güne geçiyoruz dediğim gibi. Sonra ben Zeynep. Artık soy isim yok. Ben Zeynep, bilmem ne bilmem ne. Birinci günün aynısı olumlama ama şu anda. Bunu da başardık. Üçüncü güne geçiyoruz. Ne demiştik? Duygumuz, kilit noktamız. O kilit, anahtar, his. Ve sen o hissi başarırsan O hissi başarırsan olaylar gerçeği açığa çıkıyor. Mesela ben birkaç yıl önce manifestleyip birkaç ortama girmek istemiştim. Onları böyle buradan hissetmiştim. Ki ortamları hayatımda görmedim, tanımıyorum insanları falan. Birkaç yıl sonra o ortamlara girdim. Görüşmek, tanışmak istediğim bir kişi vardı ve böyle bütün Türkiye'nin böyle tanışmak istediği bir güçlü bir insan, güçlü bir kadın. Sonra onunla aynı masada oturdum, aynı masada yemek yedim. Ve bambaşka işler yapacağım kısa bir süre sonra. <laughs> Ay, kısa bir süre sonra bambaşka işler yapacağım. Zaten şu anda adım adım başladım ama güçlü olmak böyle bir şey. Yazacaksın, yaratacaksın. Üçüncü güne geçtik. Ben artık isim soyisim hiçbir şey yok. Ben ne hissediyorum? Çok güçlü ve varlıklı hissediyorum atıyorum. Ya da ben çok mutlu ve aşk dolu ya da bilmem ne, ne hissediyorsan, hissedeceksen o olduğunda çok şanslı, onu hissediyorum diye böyle bir cümle koyup 33 defa yazıyorsun. Tuncay Bey'in dediğine göre saati önemli değil ama her gün yapmak önemli. Bunu yapın. Benim hayatımda çok fazla kilit açıldı ve şu an yine aynısını yapıyorum. O yüzden bunu anlatma ihtiyacı güdüsü hissettim. Lütfen bunu yapın. Çok işe yarıyor. Bunu direkt spesifik bir kişi üzerine yapmanızı tavsiye etmiyorum. Tavsiye etmediğim şey şu. Birine spesifik olarak çalışmak. Bu çok karmik bir şey ama niye olduğu istediğinizde çalışabilirsiniz. Yani bir kişiyi bunu yapmıyorsunuz. Evet, bir ilişki yaratabilirsiniz. Ama tek bir kişi üzerinden çalışmak doğru değil. İş isteyebilirsiniz, para isteyebilirsiniz. Bunların yaratımına, hedeflerinize odaklanabilirsiniz ve onları çalışabilirsiniz. Ama tek kilit noktası spesifik bir aşk ve arkadaşlık, spesifik bir insanla değil. Ona çalışmayın sadece. Onun dışında her şeyi yapabilirsiniz. Kendi üzerinizde çalışın, başkalarına değil. Ben ne zaman kendi üzerimde çalışmaya başladım, self-love'ıma, hayatıma, öncelik ben oldum. Çünkü ben yapı gereği zaten çok verici bir kişiyim. Yani çok çok açığım ve herkes de mutlu olsun. People pleaser kavramının karşılığı gibiyim. Ama ne zaman hayır, hayır, hayır öğrendim ve öncelik buna geçti. O zaman bayağı böyle level up, level up, level up yani. Okay? O yüzden lütfen bunu uygulayın ve hayatınız güzelleşsin. Have a good day.